Merhaba arkadaşlar. Biz şu anda Edremit Kaz Dağları'ndayız. Kaz Dağları'nda bulunan Gözyaşı Şelalesi. Şelalenin ana kaynağına gidemedik ama ana kaynağı çok yukarıda ve kapatmışlar pandemi nedeniyle. O yüzden biz çıkamadık. Çıkamadığımız için de aşağısında, yani nereden bakarsan her güzelliğe sahip bir dere yatağı var. Derenin akışı çok harika, böyle sakin, güzel akıyor. Güzel yamaçları var. Yamaçlarından etrafında çok harika farklı farklı ağaçlarla kaplı. Böyle muhteşem bir ormanımsı hava ve muazzam bir yapısı var dere etrafında. Yani ağaçlar bayağı eski, köklü görünüyor. Bayağı çam ağaçları, farklı ağaçlar, yabani orman ağaçları. Aslında burada canlı yayın yapacaktım ama şebeke çekmiyor. Çekmediği için de bu güzel anı siz kıymetli arkadaşlarla paylaşmak istedim. Sizi de mahrum bırakmamak istedim. O yüzden böyle bir farklılık yapayım dedim. Evet, şelalemiz bu kadar. Teşekkür ediyorum. Bizi takip edin arkadaşlar. Daha güzel, daha farklı eğitimsel, fikirsel ve gördüğümüz güzelliklerle paylaşmaya, fikirleri paylaşmaya, farklı fikirleri almaya devam edeceğiz. Yani bu doğrultuda bir şeyler yapmak için çalışıyoruz. Tabii ki kendi alanımızla ilgili, kendi gördüğümüz yerlerle ilgili. Bunu siz kıymetli arkadaşlarla paylaşmak istiyorum. Sizi de bilgilendirmek istiyorum. Bu doğrultuda bize izlemeye devam edin, bize destek olmaya devam edin. Saygıyla selamlıyorum. İyi günler diliyorum.